onR Gizli Garaja hoş geldiniz. Aracımız Ford Focus 2006 model Ghia paket arkadaşlar. Araca yaptığım uygulamadan bahsetmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Aracımıza Bluetooth uygulaması yaptık. Şimdi aracın içerisinden sizlerle ufak bir test yapacağız. Evet, aracımızın içerisindeyiz. Aracımız az önce de belirttiğim gibi 2006 model Ford Focus Ghia paket arkadaşlar. Biliyorsunuz bu aracımızda Sony teyip var. Bluetooth işlemi esnasında orijinal teybimizi kullanıyoruz. Şimdi araç sahibimizden ricam bir müzik açabilir misin bizler için abicim?
Tabii ki.
Telefonu da gösterelim. Herhangi bir kablo asla yoktur arada. Son ses yap abi.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Şimdi biraz durdur, ileri geri, istediğin gibi biraz kullan abi. Ben son ses vereceğim. İstediğin gibi kullan.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına Topkapılı Mehmet Canbaz, Ferhat grubu selam olsun. Yeni Bahçeli Şükrü Mücevher Paşa. Yüzbaşı Seyfettin Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye,
Görüldüğü gibi arkadaşlar ses efsane şekilde Sony Tape'le de bütünleştiğinde gayet akıcı. Herhangi bir şekilde seste geriden gelme asla yok. Abimiz ileriye sardığı anda müziğimiz bize geliyor. Geriye sardığı anda geriye geliyor. Durduralım mesela abicim. Anında durdu. Başka bir parça açalım senden ricam. Anında gördüğünüz gibi çalmaya başladı. Bu Bluetooth modülüm sayesinde arkadaşlar telefon görüşmesi de yapabiliyoruz. Araç sahibimizden ricamız bir telefon görüşmesi yapabilir miyiz? Şimdi kendisi telefon görüşmesi için birisini arıyor.
Efendim?
Sesim geliyor mu?
Evet, çok net geliyor.
Net mi? Net mi?
Evet, çok net.
Tamam, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüldüğü üzere karşı tarafta akıcı bir şekilde bizim sesimizi, yani yan koltukta olmasına rağmen araç sahibimiz gayet akıcı şekilde duyabiliyor aradığımız kişi. Yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Abim seninle ufak bir röportaj yapmamızda herhangi bir sorun var mı?
Yok.
Eyvallah, çok teşekkürler. Abicim öncelikle hayırlı uğurlu olsun yeni Bluetooth özelliğin. Araca biraz daha bu sayede değer kazandırmış bulunmaktayız. Ne düşünüyorsun abi Bluetooth modülü hakkında?
Hı hı. Güzel, basit bir işlem oldu. Güzel oldu. Artık istediğim müziği dinleyebileceğim. Telefonla konuşabileceğim. Rahat rahat hiçbir şey olmadan trafiğe de düzgün bakabileceğim.
Eyvallah. Ses kalitesinden memnun kaldık mı?
Güzel. Sony ile beraber dediğiniz gibi çok iyi ses çıktı. Hiç de telefonla sanki kabloluymuş gibi bağlandı. Orijinalmiş gibi.
Evet.
Hiç de sıkıntı olmadı.
Eyvallah. Yaptırmak isteyenleri önerir miyiz?
Tabii ki her zaman.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, sana da kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, araç sahibimizin söylemleri benim için en büyük referanslardan biridir. Yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Dükkanım Balıkesir merkezde. Sürekli olarak seyahatler halindeyim arkadaşlar. Bu işlemlerden sizler de faydalanmak isterseniz Facebook, Instagram, YouTube gibi sosyal medya hesaplarımın iletişim linklerimi bırakıyorum. Benimle oralardan iletişim kurabilirsiniz.